Kıymetli misafirler, Sağlık Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hayata geçirilen Sağlıklı Türkiye Yüzyılı vizyonu ile koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modelini başlattık. Bu model ile temel amacımız hastalıklar ortaya çıkmadan vatandaşımızı koruyan, ihtiyaç duyulduğunda tedaviye hızlı ve doğru şekilde erişim sağlayan, tıbbi ürün ve teknolojileri üreten ve dünyaya sunabilen bir sağlık sistemi inşa etmek ve koruyucu hekimliği sağlık sistemimizin merkezine almaktır. Türkiye genelinde bugün üç yüz otuz dört Sağlıklı Hayat Merkezimiz aracılığıyla vatandaşlarımıza sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivite danışmanlığından sigara bırakma polikliniklerine, ruh sağlığı desteklerinden gebe eğitim programlarına kadar pek çok alanda ücretsiz ve erişilebilir sağlık hizmeti sunuyoruz.